Benim adım Cemal.
Bu hikayeyi anlatmamın bir sebebi var. Yaşadıklarımı bir gün kimse bana inanmazsa bile en azından birilerinin kulağına ulaşsın istiyorum. Köyümüzde yaşananları açıklamak kolay değil. Belki delirdiğimi düşüneceksiniz. Belki de haklısınız. Ama ben hala kendimden emin değilim. Olanları gerçekten yaşadım mı? Yoksa zihnim bana oyun mu oynadı bilmiyorum. Doğduğum köy, Anadolu'nun dağlarının arasında, zamanın unuttuğu bir yerdeydi. Telefon çekmezdi. İnternet desen zaten yoktu. İnsanlar hala eski usul yaşıyordu. Çocukken bu bana huzur verirdi ama büyüdükçe köyde garip şeyler fark etmeye başladım. Özellikle de sis çöktüğü zamanlar. Köyümüzün etrafını saran sis sıradan değildi. Her köyde sis olur ama bizdeki sis bir duvar gibi kalırdı. Ne kadar rüzgar esse de dağılmaz, gece gündüz fark etmez, bazen günlerce yerinde sabit dururdu. Babam derdi ki, bu sis köyün lanetidir. Bizim dedelerimizden kalma bir sır saklıyor. Ben ise böyle şeylere pek inanmazdım. Ta ki geçen kışa kadar. Kışın en sert günleriydi. Kar kalınlığı belime kadar çıkmıştı. Evimizin arkasındaki küçük ahıra hayvanlara bakmaya çıktım. Dışarı çıktığımda sisin kapıyı örttüğünü fark ettim. Normalde köyün ortasına bu kadar inmezdi ama o gece evin dibine kadar girmişti. Sislerin arasında yürürken sesler duydum. Önce rüzgar sandım ama dikkatlice kulak verince bir fısıltı gibiydi. İnsan sesine benziyordu. Çok yakından değil, sanki sisin içinden gelen boğuk bir uğultu. Kalbim hızlandı. Ama merakımdan geri dönmedim. Ahırın kapısını açtığımda hayvanlar paniklemişti. İnekler zincirlerini zorlarcasına bağırıyor, tavuklar kanat çırpıyordu. O sırada sisin içinden bir ışık belirdi. Normal bir fener ışığı değildi. Bembeyaz, sanki sisin kendisini yırtıyormuş gibi bir ışık. Bir anlığına zaman dondu. Ne nefes alabildim, ne de hareket edebildim.
Sonra gözlerimi açtığımda kendimi ahırın içinde buldum. Elimde hayvanların yem torbası vardı ama ben oraya nasıl girdiğimi hatırlamıyordum. Dışarı baktım, sis kaybolmuştu. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Bir hafta sonra komşumuzun oğlu on üç yaşındaki Mustafa kayboldu. Köy ayağa kalktı. Çocuk en son akşamüstü sis dağ başından köye inerken görülmüş. Sanki içine çekilmiş gibi iz bırakmadan kaybolmuştu. Hepimiz günlerce aradık ama bulamadık. Köylüler aramızda konuşuyordu. Bu sis köyü yiyip bitirecek. Dedelerimizin günahları hortladı. Ama ben öyle düşünmüyordum. O beyaz ışığı gördükten sonra işin içinde başka bir şey olduğuna inanmaya başladım. Belki de sisin içinde bizim bilmediğimiz bir kapı vardı. Bir gece evde yalnızdım. Babam köy odasında kalmıştı. Sobanın başında otururken camdan baktım. Sis yine evin etrafını sarmıştı. Ama bu kez bir gölge gördüm. Bir insan silüeti camın önünden geçti. Ayağa fırladım. Kapıyı açtım ama kimse yoktu. Tam geri dönecekken yerde ayak izleri gördüm. Çıplak ayak izleri. Ama karın üzerinde izlerin kenarları buharlaşıyordu. Sanki sıcak bir şey karın üzerine basmış gibi. İzleri takip ettim. Evlerin arasından geçip mezarlığa doğru gidiyorlardı. Mezarlığın girişinde izler birden kesildi. Geriye baktığında köy görünmez olmuştu. Sisin içinde kaybolmuştu. Ve orada, mezar taşlarının arasında o beyaz ışığı yeniden gördüm. Ama bu kez daha netti. Bir kapı gibiydi. Işığın içinden Mustafa'nın silüetini gördüm. Bana bakıyordu. Gözleri boştu. Sanki orada ama aynı zamanda başka yerdeydi. Korkudan dizlerimin bağı çözüldü. Gözlerimi kapatıp dua etmeye başladım. Gözlerimi açtığımda ışık kaybolmuştu. Ertesi gün babama her şeyi anlattım. O, gözlerimin içine uzun süre baktı ve dedi ki, "Sen de gördün değil mi?"
Bizim soyumuz bunu biliyor. Bu köyün altında başka bir şey var. Babamın anlattıklarına göre köyümüz yıllar önce yabancı araştırmacıların uğrak noktasıymış. Devletin bile gizli tuttuğu bir kazı yapılmış. İnsanlar dağlarda ışıkların göründüğünü, havada metalik uğultular duyduklarını söylemiş. Ama sonra her şey kapatılmış. Araştırmacılar kaybolmuş, köylüler susmaya zorlanmış. Babam, o sis var ya, aslında bir perde. O kapının üstünü örtüyor dedi. O günden sonra ben de araştırmaya başladım. Ahırlarda, eski evlerin duvarlarında garip semboller gördüm. Çemberlerin içinde üçgenler, yıldızlar. Sanki birileri bizden önce bu köyde yaşayanlara bir işaret bırakmış. Bütün bunları toparlamaya çalışırken bir gece olanlar her şeyi değiştirdi. Yine sis çökmüştü. Bu kez korkmadım. Aksine gidip ne olduğunu görmek istedim. Elime feneri aldım, mezarlığa doğru yürüdüm. Ve orada ışığın kapısı açılmıştı. İçinden farklı sesler geliyordu. İnsan sesine benzer ama daha metalik, yankılı bir ton. Yaklaştım. İçeride gördüğüm manzara aklımı hala zorluyor. Gökyüzü başka bir renkteydi. Mor ve siyahın birbirine karıştığı bir boşluk. İçinde devasa gölgeler hareket ediyordu. İnsan gibi ama değillerdi. Gözleri parlıyordu. O an Mustafa'yı gördüm. Bana doğru yürüyordu. Dudakları kıpırdıyordu ama sesi çıkmıyordu. Yalnızca gözleriyle bir şey anlatmaya çalışıyordu. Girme. Tam o sırada sırtımdan biri beni itti. Arkama döndüm, babamdı. Gözleri kan çanağı gibiydi. Bu kapıdan geçmeliyiz. Onlar bizim gerçek efendilerimiz, diye bağırdı. Beni kapıya doğru sürükledi. Direndim, çığlık attım ama bir anda her şey karardı. Gözlerimi açtığımda kendi yatağımdaydım. Üzerimde aynı kıyafetler vardı. Ama bir şey farklıydı. Köy sessizdi. Camdan baktım, köy bomboştu. Ne hayvan sesi, ne insan sesi. Sokaklar terk edilmiş gibiydi. Günlerdir dolaşıyorum, kimseyi bulamadım. Sanki köy bir anda haritadan silindi.
Şimdi size bunları yazıyorum. Eğer bir gün bu yazdıklarımı okuyan olursa, bilin ki sis geri gelecek. O kapı tekrar açılacak. Ve belki de bu kez sadece köyü değil, bütün dünyayı içine çekecek. Benim aklım çoktan sisin içinde kayboldu.